Buyur Erdem lütfen.
Demin eline sağlık.
<laughs> Yusuf yok galiba bu arada.
Ağzına sağlık Bilal abi. Şimdi deminki şeye gelince hadis söylentidir ya. Demin dedim ki
Evet.
hadis söylentidir, uydurulmuş, yani uydurulmuş hadislere, söylentilere dinde yeri yoktur dedim. Fakat dedim işte, yani ayet diyor bunu aslında. Yani ayet diyor ki fakat işte 81-19'da la kavl, yani gerçekten ağızdan çıkmış şeye itaat gerektirdiğini söyledim. Yani monitörden adeta seyircilerin bazılarından bağırırcasına şunu duymuş gibi oldum. <laughs> O zaman gerçek, hani bir hadis gerçek çıksa demek itaat ederdiniz Kur'an'ın yanında dermiş gibi bir ses duydum. Yani figüratif olarak ses duydum. <laughs> Ama buna cevap vermek istiyorum. Çünkü böyle düşünenler vardır. Şimdi bu sağlam bir zemin değil. Başlıyorsun yine baştan başlaman lazım. Yani sondan başlıyorlar bu insanlar. Yani hadis gerçek çıksa itaat ederdin yani. Biz bu işi sarsıntılı bir yerden yani sarsıntılı bir yerden başlatmaktır yine. Yani özden başlaman lazım. Kur'an, yani şöyle sorun şu. Bunlar gerçekten bu hadislerin peygamber tarafından söylendiğine inanıyorlar demek ki. Yani bu doğru, mesela doğru kabul ettikleri kısımlar olsa bile yine o şeytanın tuzağına giriyorlar. Bu önemli. Yani kendin şahit olmuyorsun şeye, şahit olmuyorsun yani söylediğine. Hatta Kur'an'ın kendisinde bile o Tevbe suresinin işte asıl ismi Berat suresinin son iki ayetinde o bile <laughs> bir hadis çıkıyor. Yani çünkü demek ki Kur'an'ın içinde bile, onun için 19 şey çok önemli. O Bilal abinin de teminki söylediği aslında çok iyi katkı yaptı buna. Yetkilendirilmiş çevirdi de aynı şekilde böyle bir şey çıkması bunun bir şeyi, bu bir simge yani, bu bir işaret yine. Yani biz ne Muhammed'e ne Reşad'a işte Kur'an'ın yanında bir şey vaaz etti diye bir iftira atmamalıyız. Yani bu saygısızlık olur. Hata yaptılar mı? Yaptılar ama o yine düzeltiliyor. Mesela o Zeyd konusunda Muhammed'in hatası. Ona mesela onun zamanında yaşasaydık buna itaat etmemiz gerekirdi. Çünkü ayetler bunu diyor.
İnsan, ama şimdi insan Muhammed'in hatası değil mi? Din adına hata yaptıklarını söyleyebiliyor muyuz?
Aynen. Yok. Şimdi şimdi mesela bir yerde Reşat salat al subh diyor. Sabah namazı. Diyor ki o yanlış diyor. Yanlış öğretildi bize diyor. O salatul fecr'dir diyor. Onu temizliyor mesela. Orada diyor ki ah hata yaptı falan. Halbuki bu elçinin işi temizlemek. Yani bunu temizlemiş de gitmiş. Yani dinde temizleyerek gitmiş dini. Yani başka söze zaten gerek kalmıyor. Temizlemiş de gitmiş. Yani işi o.
Evet.
Yani işini eksik yaptı diyemeyiz. O da o temizlemenin arasında olan bir şeymiş demek ki. Yani o şeye o duydum adeta yani izleyenlerden duydum yani adeta hadis gerçek çıksa ama sağlam bir zemin değil işte. Kökten başlaman lazım. Tekrar hadisten başlıyorsun. Yani hadisten lakavluya gidemezsin. Lakavluyu da hadis yapmamalıyız. Bu önemli. Teşekkür ederim.
Evet. Ben teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Bu arada bu sorduğun sorunun cevabını, yani sadece düşünelim diye mi sordum bilmiyorum. Sana hemen sana geri soracağım Soner ama öncesinde demin Bilal'in önerdiği zikir çok güzeldi. Bir teşekkür etmek istedim. Biz bu dünyaya Tanrı'ya tapmaya geldik. Yani kendimize hatırlatma olarak çok güzeldi. Tekrar teşekkür ederim. Soner lütfen buyurur musun? <laughs> Soruna cevap olarak ne diyorsun? Ya da bu şu an ya mikrofonu açmadı ya da duymadı. Buna cevap verebilecek var mı? İskender mesela sen ne diyorsun bu konuda?
Hangi konuda? Konuyu anlayamadım.
<laughs> Şimdi Soner,
Bir dakika, şimdi ben bir soru
Soner'in yazdıkları konusundaydım. Buyur.
Erdem'e sordum. Yani şimdi hadis ve kavl arasında fark var, doğru. Kavl, benim ağzımdan duyduğunuz şey sizin için kavldir Arapçada. Ama bir başkasından duyduğunuz şey, yani Soner dün böyle söyledi veya Soner dün şöyle yaptı. Bu hadistir. Fakat söylenti kelimesi, yani söylenti Türkçe'de biraz söylenti kelimesi çok bizde kötü namlı bir kelime. Çok iyi namlı bir kelime değil. Dolayısıyla hadise tek başına söylenti demememiz gerektiğini düşünüyorum. Yani Kur'an en güzel hadistir derken Kur'an en güzel söylentidir gibi bir ifade çok uygun düşmüyor. Ancak mantığına kabul ediyorum. Yani evet, ben de öyle, benim araştırmalarım da bu. Hadis İkinci ve üçüncü ağızlardan duyulan, başkası adına duyulan söz ve uygulama.
Nakledilen yani.
Ha, nakledilen söz ve eylem. Yani sadece söz de değil. Kavl başka bir şey. Mesela ama o açıdan Kur'an hem en güzel kavildir hem en güzel hadistir. Niye en güzel hadistir? Çünkü mesela bize Musa'nın dediğini aktarıyor. Aslında Musa'nın hadisini aktarıyor bize Kur'an. Mesela Yusuf suresinin sonunda biliyorsunuz Yusuf suresi komple hemen hemen tamamı, yani çok az bir kısmı hariç Yusuf'un hikayesinden bahsediyor. Orada bir sürü kişinin konuşmaları var. İşte evet, rivayet de olabilir. Doğru söylüyorsun. Yani Kur'an en güzel rivayettir. Yani Kur'an Musa'nın hadislerini, Yakup'un hadislerini, Yusuf'un hadislerini bize aktarıyor. Ama uydurulmuş bir hadis değil. Kur'an en güzel ve en gerçek. Onun dışında Tanrı adına ya da elçileri adına söylenmiş her söz, işte böyle söyledi veya böyle yaptı denilen her söz hadistir. Ve biz Tanrı'dan ve vahiylerinden başka, yani o en güzel hadisten başka bir hadise inanmamalıyız. Şimdi bu açıdan hani ben sadece bu sorum şunun içindi. Yani söylenti kelimesi bizde kötü namlı olduğu için bence söylentiyi kullanmayalım Erdem. Benim söylediğim buydu.
Çünkü söylenti şu herhalde, söylenen sözü delilinin olmaması. Ama rivayetin Tanrı rivayet ediyorsa, Tanrı naklediyorsa artık yani en büyük delil <laughs> 19'la etkilendirilmiş kitabında delilli olmuş oluyor ve Tanrı tarafından nakledildiğinde biz buna söylenti diyemeyiz delili olduğu için, değil mi?
Tabii.
Orada
Söylentide herhangi bir söylenti biraz daha zanna dayalı. Biraz da Türkçe'de dedikodu ile dedikodu kelimesini çağrıştırıyor.
çağrıştırıyor.
Dolayısıyla bence söylenti yerine başka bir kelime bulmalıyız. Yani bunu hatırlat.
Evet. Rivayet belki güzel olabilir. Çünkü anlattığı anlama da naklediliyor. İkinci elden geliyor anlamını bence biliyor.
Evet, mesela rivayet kelimesini şurada kullanırsak çok makul olacaktır. Yani Yusuf suresinde komple Yusuf'un hikayesini anlatıyor. Sonra diyor ki son ayette bu uydurulmuş bir rivayet değil. Yani hani bu burada dinlediğiniz Yusuf, Yakup ve etrafına dönen olayların hiçbiri uydurulmuş bir rivayet değil. Bunlar gerçek rivayet. Bunların ravisi de bizatihi Tanrı ve elçileridir şeklinde bir şey mantıklı olabilir. Teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ederiz maşallah. Erdem buyur lütfen.
Aynen, ben söylenti derken aynen işte rivayet demek istemiştim. Teşekkür ederim. Rivayet fakat işte orada Kur'an da evet bir rivayettir ama şurada işte önemli kelime olan uydurulmuş kelimesi. O önemli olan yani bu ayetin içinde uydurulmuş bir hadis diyelim.
Evet.
Bu Kur'an yani.
Yani buna vurgu yaparken Kur'an'ın uydurulmuş olmadığına vurgu yaparken aslında diğerlerinin uydurulmuş olduğunun altını çiziyor değil mi?
Evet. Yani.
Mesela siz direkt hadis diye de Kur'an. Siz bu hadisi bırakıp nereye gidiyorsunuz? Yani orada Kur'an'ı kastederek bu hadis diyor. Şimdi dolayısıyla hani hadisin Kur'an için kullanıldığı var, bir de diğer rivayetler için kullanıldığı var. Yani ona göre bir kelime bulsak çok daha sağlıklı olur. Ama zaten ben senin ne demek istediğini anladım da sadece burada bu YouTube'da yayınlanacağı için hani insanların da doğru anlaması adına söylemek istedim.
Evet.
Evet, teşekkür ederim. Yani dediğin gibi rivayet anlamında söyledim tabii ki.
Maşallah.
Evet. Yani söylenen bir söz ikinci, üçüncü aktarılan, pardon, ikinci ve üçüncü zincirin içinde aktarılan ve burada kullanılan kelime uydurulmuş.
Hepinize.
Yani onu <laughs> tekrarladım ama.
Evet.
Evet.
Maşallah çok teşekkür ederiz. Herkese çok teşekkür ederim katılan, sonradan dinleyecek olanlara çok teşekkürler.